Hepinize arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. Hatırlarsanız ki bayağı bir korkunç şeyler olmuştu. Herobrine gelmişti. Yani inanılmaz korkuttu. Bayağı bir insan tarafından izlendi ve buna, bu, bu bana hala bana güvendiklerini, inandıklarını gösterdi. Ama bana yani gerçekti zaten. Zaten neye ihtiyacım var? Hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. Ama az abone oldunuz. Sadece bir like geldi. Ama o kadar çok izlendi ki yani. Ya herkes geldi ki bu video böyle böyle. Her birine arkadaşlar burada. Ben araştırdım. Bir gün niye? Ben yanlışlıkla elimi bakın keşke canlı yayını izledim futbol canlı. Bak her şey değdiği gibi buna da değdi. Ve yanlışlıkla efsane aktif bıraktı. Evet. Aktif bıraktı. İyi misin? Yani bana çok kızacaksınız ama severim, bu, bu banlanabilir o da Herobrine yüzünden ama kızdık tek şu o ki ben bu abi korkuyorum ve o kadar korkuyorum ki yani şu an on birinci gündeyiz. Yani biz bitmek üzereyiz. Yani arkadaşlar şimdiden biz mezarımızı kazabiliriz. Mezar mezar kazma işlemimizi. Ee, Deve sen de mezara gelecek mi? Bu sonra gelmek istiyor. Ben mezarıma en, en hızlıdan bir gideceğim ben en iyisi. Geniş bir hızdan geleyim. Bir gece olup böyle oldu ama. Korkmadım ama yani biraz iyi. Yani on birinci gündeyiz. Tam yattım ya. on birinci gün oldu. Ve çok kötü oldu. Şu an biz batabiliriz. Beyler, siz bana ulan bu şu bakın arkadaşlar, beni dinleyin bir saniye, beni dinleyin. Evet. Benim demem o ki ben bunu kazıyorum artık, bekle. Ama atma zaman lütfen. Ben kırıyorum ve pişman olmamak istiyorum. Size ben güveniyorum. Siz de bana güvenin. Oh.
Çok şiddetli bayağı biz. Şu üçünü kırmak yeterliydi. Evet. Bir de bu ateş söndü. Sonra tam dört saniyesi söndürmek gerekiyor. Evet, bu üç tanesi, bu dört tanesi. Daha fazla söndürürsün kızar demiştim ama ben yine sizin için yapıyorum. Bayağı bir bayağısını söndürdüm yani. Herobrine bana kızmak değil gebertecek. Ona ulaşıyorum, evet. Gebertecek beni Herobrine kızgınlıktan. İnanmayanlar için gerçek maalesef. Maalesef gerçek. O efsaneleri aktif etmişim. Yani aslında gerçek mi işte? Sadece ortalığımızı yanlışlıkla çıktı. Yanlışlıkla evet çıktım benim karşıma. Çünkü evet bu tarafı söndürdü. Bu bol fazla kıralım. Ama bunun altını kıralım lan. Zenginler oluruz valla. Mezarımızı zengin yaparız. Değil mi lan? Oh, daha gelemez artık. Ne yapabilir ki? <laughs> E, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Bu bu? Nerede bu? Nerede bu? Göremiyorum bunu. Arkadaşlar Herobrine için ben yanıma gelmesi için bir şarkı yazdım. Gelin. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Bu? Bilemiyor bu efsaneler yalan mı yoksa? Hey! Aktif bıraktım her şeyi ama yoklar onlar. Sadece iz bırakıyorlar. Korktular mı bilmem ama. Korktular mı bilmem ama. Ben bunu çözmeliyim. Hoppa! Yollarla gitti. Hardcore bitecek mi? Burada bitmez mi? Part üç mü? Gidecek mi? Herobrine izle ne oldu böyle? Bana sinirlendim Herobrine. Ha, bir gün gelir kartal götürür o aslan yavrusun. Sonunda o dur dakika. Ha, şey, bir gün gelir. Kartal gelir. Aslan kralını öldürür. Yavru olur kral. E, kartal da yapar köle. Kartal böyle Herobrine yavru olan da benim. Çünkü cidden yani kral olanlar eskiden yani.
Eskiden de insanlar Herobrine gerçek olduğunu gösterip bir adam mesajlamıştı arkadaşlar. Ve bundan da olmuş. Ee, hmm, arkadaşlar ben bilmiyorum ama yani Herobrine var mı diye şarkımı da yazdım. Devam edeyim mi? <laughs> Devam ediyorum, tamam. Yapar kartalı köle. Bu kafiyelendi. Bak. Kral köle. Kral köle. Bak. Köle yapar. Geldi o eski günler intikamı. Kalmadı burada eski günler. Kalmadı burada eski günler. Bugün kartal, ey kartal. Burası eski günler değil. Kralı biliyor eskiden yavrular. Kral arzular çalış, çalışma yaptı, babasını kral yaptırıp kendisini olacağını zanneden rüyasında kral, krallıkla meşgul. Oo. Oradan Herobrine benim sesimi dinliyordu kesin. Bana bir diss atacak ki, diss atmayacak. Bana bir tane koyacak ki Minecraft'tan yok olacağım arkadaşlar. O yok olacağım. İzmirlilerin dediği İzmirliyim. Evet, öyle bir şey yapacak bana. Yani bakın böyle böyle biliyorum böyle o tane vuruyorsa gidiyor. Yani öldürdü gitti yani. Yani olacak ki. Yok ben peşimi bırakmayacak. Gelip buradan tekme atacak. Biraz derse hangi karakter tekme atıyor diye. Her neyse. Bir tane hani nasıl söyleyeyim ama kafadan kafaya da yani e, yani neyse dismi umarım e, dismi umarım beğenir. Ben sesimi dinlemiyordum umarım. O yandım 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 yandım. Fark etmedim hiç. Ye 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 ekmek ekmek ekmek. Ekmek ekmek. Hı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim şarkısı. Da gece oluyor ama bana ne? Zombiler siz de yapacağım diye merak etmeyin. Hepinize sıra sıra gelecek. Boğulamayın. Kısa kralımız ağlatır. Ağlama yoksa kralımız ağlatır.
Benim de senin gibi bir devem de, yok, senin gibi bir devem vardı, deve. Deve değil, lama. Lamam vardı. Bak. Yiyordu, yiyor. Diyordu ki bana, ben daha çok uğraştım. Neymiş? Yiyordu, içiyordu, yatıyordu. Yemekte o kadar yorulmuş ki. Sen de böylesin. Senin ben ta yaradanım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu işim çıktı. Yanlışlıkla yatağa, yatağa basmışım yine. Böyle inanıyorsam seni kaç saattir öyle. Neyse. Bugün arkadaşlar bu saniye. Bunu artık bunu kullanmak istemiyorum. Biz şimdi arkadaşlar altınlarla niye azaldı şimdi? altmış bir de Allah Allah. Ya altmış birden daha. Aa bildim. Şeyi kullandım ya. Bir dakika, kazandı bir şey. Ne güzel. Adım adım da gerisi da. Dünya. Dumada dumada gerisi dumada gerisi dumada. Havuz neredeydi? O görünmez olmuş ya adam. Bana bak lan. Bana geliyor. Bana gelmiyor. Bak o da güzel ve bak sen bir misin? O da A yüz bir. Ben de normal marketim. Normal market yani. Ve sen mal olarak gidip e, şey kıskanıp bir dakika demir mi çıktı lan içinden? Oha, zengin olduk bir tane çıktı. Demiri ne yapayım? Hemen bunları takalım. Bu ne ya, bir tane vursalar delik değişik olacak şimdi. Ama yine değer. Korumaya bak, üç tane giysi giydim, üç tane şey oldu. Ama ne? Oğlum ben bunu hiç fark etmedim. Oha. Lan beyler ben korkuyorum. Cidden korkuyorum. Cidden korkuyorum. Cidden korkuyorum. Hayır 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 hayır. Buna devam edemem. Hiç ciddi ben yapmadım. Ciddi ben yapmadım. Bir saniye arkadaşlar ben bunu bir araştırayım ya da araştırmayayım. Ne bu işim biliyoruz da. Neden bu şimdi düz kazmadı? Düz kazarsa demek ki Herobrine var.
Yok ama bu, bunlar onların izi. Kızdırdım mı acaba? Al geri koydum. Buradan. Al geri koydum. Kudur. Kudurma hala. Kudurma. Bunu takalım. Bunu taktık mı? Heh, bak mutlu musun? Hiç mutluya benzemiyor. Al şunları. Geri niye takıyorsun? Madende hepsini al ya. En üstte ne var? Hazine mi var? O Herobrine galiba beni sevdi. Hazineye gidip koşacağım. Zaten bunlar kendileri hazine ama. <laughs> O hazine hiç benzemiyor. Görmüyor mu nedir? Kendileri hazine. Taşına bu kazıldığına içine yok. Şöyle kazayım da. Oğlum beni içinden geçer şimdi. Böyle şeyler yapabiliyorsa yani. Oha çüş ama ya. Kule inşaatıymış. Kuma ticareti. Kiralamışsın? Kiral. Ya ben burada ne diyorum? Koskoca Herobrine yanıma gelmiş, ben burada ne danış, ne konuşuyorum ulan beni. Ulan bu ne için bir, ben nasıl bir adamım ya? Burada Herobrine geziyor, ben ne diyorum? Bu dakika aklıma bir şey geldi. Herobrine Herobrine her zaman lavı gösteriyor. Evet. Bunlar koymuş. Neden koyuyor? Çünkü onları seviyor. Onlardan peki ya. Şimdi lav da olabilir yani. Lav da ateş. Peki ya. Bunu suya versek? Su fikir lan. Süper bir fikir. Suya versek onu. Nasıl olacak bu? Şimdi su burada hazır. Herobrine sağaltma yöntemleri tam tamına altı tane, altı tane değil. sekiz tane, yok yok. on tane nedir? Bir tane de altın. Evet. Onlar bir de çakmak. Yani ateş. Şu ateşi nasıl bulacağız? Şimdi bunlar hazır. on iki oldu hatta. on üç oldu. Yani bir koyalım gene. Kızmasın sonra. Şimdi altını da bulduk. Bu.
Şimdi her şey hazır. Suya getireceğim bunu. Suya. Senin aklınla bunu yenmeye çalışıyorum. Oha. Süper bir zekaya sahip. Evet, ulan nasıl bir zekaya sahip? Arkadaşlar bütün YouTuber'lar izlesin bunu. Yani birisi izliyordur umarım. Yani bir YouTuber. Ve izlemiyorsa bir Minecraft YouTuber'a gönderin bunu. Hardcore. Bir saniye, bir saniye, kalplerim benim niye hardcore gibi değil? Bir dakika. Neden benimki hardcore gibi değil? Bir dakika, şimdi fark ettim. Siz üstte göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Sığ, sığmıyor. İşte sığmıyor da. Her neyse, Herobrine'i öldürmek bölümü diğer bölümde olacak. Her neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Hadi hoşça kalın, kendinize bakın.
Style.